Evet, bin dokuz yüz doksan dört yılında Kocaeli Gazetesi'nde başladım spor muhabiri olarak. Şu anda hala spor müdürü olan sevgili Hakan Yağcıoğlu sayesinde bu mesleğe girdik ve tabii ki yıllarca farklı farklı gazetelerde görevlerimiz oldu. Ve son olarak da işte Ajans dokuzda yaklaşık iki buçuk yıldır bu görevi yürütüyoruz. Bugün Kocaeli Gazetesi'nde de iki bin on dokuz yılından beri zaten köşe yazıyordum. Ve bu bayrak değişimi sonrası bizi yönetimdeki arkadaşlar genel yayın yönetmeni olarak Bugün Kocaeli Gazetesi'nde görev yapmamızı istediler. Bizler de bu kente otuz yıldır olduğu gibi bundan sonra da doğru haberi, tarafsız haberi ulaştırma noktasında görevimizi yerine getireceğiz. Ekip arkadaşlarımla birlikte ki gerçekten senin gibi çok değerli ekip arkadaşlarım var ve o arkadaşlarımla da gece gündüz şu anda hem bir alışma süreci hem de Kocaeli halkına daha farklı ne haberler verebiliriz? Merak edilenler bu kentin sorunları ve yapılmış ama teşekkür edilmemiş, çözülmüş sorunlara da kamuoyuna aktarma noktasında Bugün Kocaeli Gazetesi olarak da bundan sonraki süreçte birlikte görev yapacağız. Dediğim gibi çatı kuruluşumuz Kocaeli T V ve Bugün Kocaeli olarak her ikisinde de ben görev yapıyorum şu anda. Sabahları Kocaeli T V'de, buradan çıktıktan sonra da Bugün Kocaeli Gazetesi'nde hem Kocaeli T V'ye hem de e, tabii ki Bugün Kocaeli Gazetesi'ne tüm halkımızı bekliyoruz. Çünkü esasında o yerler vatandaşımızın yerleri ve gelsinler sorunlarını, isteklerini, şikayetlerini her e, noktada bizlere aktarırlarsa biz de tarafsız bir şekilde, biz de özgün bir şekilde aktarmayı sürdüreceğiz diyoruz. Hem e, sevgili Tuncay Arıcan'a e, hem de Kocaeli T V'nin sevgili genel müdürü Turgay Tüysüz'e de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Kocaeli halkı ve artık yerel diye bir şey yok. Biliyorsunuz internet ortamı var ve dünyanın her yerinden Kocaeli T V'yi de izleyebiliyorlar. Bugün Kocaeli Gazetesi'ne de girebiliyorlar. Ne yapıyoruz? Kocaeli'nin dünyaya açılan penceresi Kocaeli T V ve bugünden haberiniz olması istiyorsanız Bugün Kocaeli Gazetesi'nden ayrılmayın diyoruz. Kocaeli'nin e, başta da söylediğim gibi senin gibi e, birlikte çalışmaktan onur ve gurur duydum. İki arkadaşım, bir de tabii ki e, genç bir kardeşimiz var. Hamza Pınar, Kocaeli Üniversitesi'nin gazetecilik e, bölümü ikinci sınıf öğrencisi. Uğur Ulusoy'u zaten bu kentte tanımayan yoktur. Hem e, o gazetecilik anlayışıyla, tarafsızlığıyla ve tabii ki tavırlarıyla da bu kentte herkesin takdir ettiği bir isim. Yine Selda Efe kardeşimiz de mizanpaj noktasında, tasarım noktasında Kocaeli'nin en iyilerinden. Biz işte ekibimiz diyoruz ya, büyük bir aile olduk artık. Hem Kocaeli T V hem Bugün Kocaeli ailesi olarak. Tabii ki son olarak şunu söyleyeyim istersen. Hayaller biter mi? Hayaller bitmez. Biri biter, yenisi başlar. Ee, dediğim gibi her iki kurumumuzda da hayallerimiz yüksek, moral motivasyonumuz çok iyi. Ee, dediğim gibi Kocaeli T V'den ve Bugün Kocaeli'den ayrılmayın.